Kalbimi seyyar arabama borçluyum. Bu arabayı seviyorum. <laughs> Sütlü tatlılar. Kimse kimseyi küçümsememeli. Şu karşıdan görebileceğiniz üstü başı perişan olan insanın içinde bile belki bir hazine saklı ama bizler bunları değerlendirmekten mahrum oluyor olabiliriz. Bazı insanlar beni seyyar satıcı olarak görüp bazen şşt diye de çağırabiliyorlar. Ben kızmıyorum onlara. Ama gönlüm istiyor ki beni değil, ben de dahil olmak üzere kimse kimseyi şşt pşt falan gibi böyle şeylerle, çağrı türleriyle çağırmamalılar. İnsanlar boş durmasın ya, üretsinler. Üreterek, çalışarak. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Ne diyor? Rahat yaşamanın yollarını bulmuş olan milletler önce haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, sonra da istiklallerini ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar demiş büyük önderimiz. Türk gençliği tek bir insanı örnek alsın ve gerçekten gönlünü vererek örnek alsın: Mustafa Kemal Atatürk. Kazandibi, spangile, keşkül, sütlaç. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Adım İrfan İlhan. 1957 Manisa Demirci doğumluyum. Aslında ben resim öğretmeniyim. 28 yılımı tamamladım. 2008'in sonunda da emekli oldum. Ondan sonra da boş duramadım. Tekrar başvuru yaptım. Birkaç yıl daha tekrar öğretmenlik yaptım. Ama artık 2011'in sonunda tamam dedik. Arkadan gelen bir sürü genç öğretmen adayları var. Onlar görev alamazlarken bizim uzun uzadıya öğretmenlik yapmamızı etik bulmadığımdan öğretmenliği de bıraktım. Benim oğlum kafasına takılmış, ya babamı götürüp bir kontrol ettireyim demiş. Beni zorladı, götürdü. Benim damarlarım, kalp damarlarım %65 ile %80 arasında tıkalı çıktı. Oysa ben sigara kullanmam. Alkolle aram iyi değil. Kafaya taktım tabii ben bunu. Yani biz niye böyle bu hallere geldik diye. Sonra kendi kendime karar verdim. Dedim ki ben bir seyyar satış işi yapayım. Hem ekonomik yönümü düzeltmek, açığımı düzeltmek, hem de bünyemde oluşan arızayı, yılların getirdiği arızayı atlatabilirim fikri. Ben de ikisi birleşti. Geldim.
2 kilometre buradan sanayiye kadar yürüyorum. İçeride 8 kilometre kadar turluyorum. Yani bütün sokakları dolaştığımda yaklaşık ortalama 8 kilometreyi buluyor. Geçen yılın 6. ayından sonra bugüne kadar bir ara telefonumda yazdı, 5 milyon adımı geçmişim. Günde de 17-18 bin adımlık şeyler yazıyor, performanslar yazıyor. İnatlaştım, bana gelecek ay gel stent takalım dediler aslında. Ama ben gelmemeye ahdettim. Kan değerlerim iyi çıktı, ciğerler temiz çıktı. Beni efor yaptırdıkları bir cihaza çıkardılar, adını bilmiyorum. Onda ben koştum, onlar hızını artırıyorlar ve o arada bir şeyler takıyorlar. Yani her tarafıma bir şeyler bağladılar ve kalp şeyimi aldılar, grafiğimi aldılar ve son derece düzgün çıktı kalp grafiğim. Hiçbir şeyin yok dediler. Kalbimi seyyar arabama borçluyum. Bu arabayı seviyorum. <laughs> Bir tane daha yedek verelim, kırılabiliyor. Teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun. Seyyarda öğrencilerimle karşılaştım. Sanayiye rastlantısal olarak gelen öğrencilerim olduğu gibi sanayinin içinde çalışan öğrencilerim de çıktı. Bir kız öğrencim WhatsApp'la nasıl ulaştıysa ulaştı. Gençler daha iyi biliyor. Ben valla telefon kullanmasını bile <laughs> kafayı yormayınca bir şeyleri öğrenemiyorsunuz. Öğrencim, hocam unutulmadınız, sizi çok seviyorduk. Ondan sonra ihtiyacınız, yardıma ihtiyaç falan varsa lütfen bizi kaydedin ve bizi arayın. Bazı öğrencilerim yorum yazmışlar. Bende uygulamalar yok açıkçası. Ama müşterilerim beni arıyor. Hocam işte şu dakikayı seyret, bu dakikayı şurayı seyret, burayı izle falan diye. Bilsinler ki ben onları okuturken, bir şeyler öğretmeye çalışırken gerçekten çok severek, onları kendi evladım gibi hissederek bir şeyler vermeye çalıştım. Başkalarının çocuğu gibi görülse bile onun arasında bizim evladımız. Eğer beni gören olursa bilsinler ki biz onları vaktiyle çok sevdik. İnşallah başarılı olmuşlardır. Sağlıklı, başarılı ve uzun ömürler diliyorum hepsine. Onlar benim çocuklarım. Hatırlasam da hatırlayamasam da onlar benim çocuklarımdı. Ne var ne yok, iyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilik versin, sağ olun. Kolay gelsin sizlere. Talat Usta, hayırlı işler. Sanayi nasıl bir ortam? Tabii okullardaki eğitim süreci içinde yaşadığım ortamla çok birebir benzeşen bir yapısı yok. Şimdi herkes beni zaten seyyar satıcı olarak bildi ilk önce. Ondan sonra işte Benim şimdi söylemek istemediğim birkaç cümlede kuruldu. Ben şaka olarak algıladım. Hissettirmedim de, güldüm, geçtim falan. Kim yapıyor bunları falan filan, ya ben yapıyorum falan filan dedikçe ya işte baba mesleği mi, şöyle mi böyle mi? Emekli olarak buraya geldim arkadaşlar. Yani bundan önceki yıllarda ben pastanecilik yaptım ama ben aslında öğretmenim. Dedikten sonra bir emekli öğretmen, emekli hocamız emekli öğretmen olarak satış yapıyor vesaire diye. Ben ikinci sanayideki müşterilerimden, arkadaşlarımdan da çok memnunum. Artık onlar benim arkadaşım oldu. Yani müşterimi de geçti. Kimse kimseyi küçümsememeli. Şu karşıdan görebileceğiniz üstü başı perişan olan insanın içinde bile belki bir hazine saklı ama bizler bunları değerlendirmekten mahrum oluyor olabiliriz. Bazı insanlar beni seyyar satıcı olarak görüp bazen şşt diye de çağırabiliyorlar. Ben kızmıyorum onlara. Ama gönlüm istiyor ki beni değil, ben de dahil olmak üzere kimse kimseyi şşt pişt falan gibi böyle şeylerle, çağrı türleriyle çağırmamalılar. Küçük gözle, hor gözle bakmamalılar. Nice insanlar var. Olanak bulamamış, zekası belki çok yüksek. Hatta belki başka bilgi birikimleri var ama değerlendiremiyor bir takım gerekçelerden ötürü. Yani insanlar çok zeki olabilip ticareten kazanma yollarını bulamıyorlar. Bulamıyorlarsa bu insan aptal demek değildir. Tam tersine faydalanılması gereken bir insandır ama onların keşfedilmesi gerekiyor. Ürünleri ben yapıyorum. Bunlar dört demirbaş olarak ben bunları çıkardım. İşte sütlaç, keşkül, süpangile, kazandibi. Satmış olduğum dört çeşit ürünün dışında da farklı ürünler yapıyorum. Yani söz gelimi aşure, söz gelimi tiramisu, yani trileçe vesaire gibi. İyi ürünün sırrı iyi malzemedir. Eğer kullandığınız malzemeleri ya ucuza çıkartayım, ucuza satmak için ucuza çıkartayım derseniz, yani karı kendinizden fedakarlık yapmayıp da malzemeden çalarak yapmaya kalkarsanız eğer, o zaman ürününüz zaten iyi bir sonuç vermeyecektir. Bilemiyorum ama artık bugün zincir marketlerde birçok tatlının tozları çıkmış. Muhtemelen bu şeyde de var. Yani bunu pastaneci arkadaşlar yapar mı, yapıyorlar mıdır bilmiyorum. Hiç kuşkusuz benden daha iyi yapan pastaneler de vardır. Ben onları da bilmiyorum. Yani kimsenin önüne de geçmek istemem ama pastanelerde de ucuz satmak için ucuz malzemeye yönelenler olabilir. Gıda çarşılarından ucuz malzeme, ucuz ürün temin edip ucuza satalım felsefesi yanlış bir felsefe. İyisini yapsınlar, biraz karlarından fedakarlık yapsınlar, sürüme baksınlar diye düşünüyorum. Şimdi ortalama üretim kapasitem 160-170 ürün ama bazen onu aştığım da oluyor. Ben belli sayıda bir ürünü sanayiye götürüyorum ama 3 gün üst üste çok iyi gidip dördüncü gün bir anda işlerin çakılması da olası. Yani bilemiyorsunuz onun gerekçesini. Yani baklava bugün bana göre de tüm tatlıların kralıdır. Hele Antep baklavası. Onda bile durup düşünmek gerekiyor yoğun yerseniz. Çünkü üçte biri neredeyse ya, üçte biri hamur, üçte biri şurup. Mesela tulumba dediğiniz şey çiçek yağında kızaran bir tatlıdır. Ve şurubu da 1 litre suya 2 kilogram toz şeker olacak şekilde yoğun bir şurup durumu vardır. O bakımdan yani yemez misiniz? Tabii ki yenecek ama onları senede yani ayda bir defayı geçirmemek lazım. Ama sütlü tatlının zarar oranı en az yararı kadar bence gerekli. Yani biraz da bağışıklığımızın bazı şeylere tepki vermesi gerekiyor, öyle değil mi? Daha fazla bu konuda konuşmayayım. Şimdi tıpçılar diyecekler ki ya sen bizim alanımıza ne biliyorsun da giriyorsun. Haklılar tabii. Ben saygıyla anıyorum kendilerini. Ben bakın öğretmenliği de çok seviyorum. Popüler bilimle ilgili, işte astronomiyle ilgili, moleküler biyolojiyle ilgili, evrimle ilgili vesaire bu tür şeyleri de çok seviyorum. Ama resim sanatını da çok seviyorum. Sanat tarihini çok seviyorum vesaire. Ama esnaflığı da çok sevdim ya vallahi. Yani öğretmenlik de esnaflık da ikisi de farklı da alanlar olsa ikisi de gerçekten tadılması gereken lezzetler verdi bana. İnsanlar boş durmasın ya, üretsinler. Üreterek, çalışarak. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Ne diyor? Rahat yaşamanın yollarını bulmuş olan milletler önce haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, sonra da istiklallerini ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar demiş büyük önderimiz. Türk gençliği tek bir insanı örnek alsın ve gerçekten gönlünü vererek örnek alsın: Mustafa Kemal Atatürk. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. İstikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir demiş. Her şey bunda gizli. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.